Selamun aleyküm arkadaşlar. Kemal Dayı ve ailesine kanalına hoş geldiniz canlarım.
Ha?
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Kemal Dayı'nın aile kanalına diyorsun ha?
Öyle değil mi ya?
Bilmiyorum Kemal Dayı.
Hadi sen söyle bakalım, bir de senden duysunlar önce. Dur şöyle geleyim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Kemal Dayı'nın aile kanalına hoş geldiniz. Yeni kanalına. Kanallar artık gitti.
<laughs>
Kanalı bıraktık. İnşaata başladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada da kolay gelsin.
Evet. Sevil'in odası bitiyor arkadaşlar.
Esas da vallahi nasıl iyi o da oldu ya. Şermin bacım demiş ya, Sevil ablam, Sevil yengem demiş yani. Yemek yapma onlara, bak nasıl gelecekler senin odana diye.
Ee, yemek yapmadın buraya dolarım bu sefer de.
He vallahi esas da.
Yani Kamber sazı alır kopar buraya.
Bunlardan kaçış yok arkadaşlar. Nereye gitsem bunların hanım vallahi.
Diyorum abi bu sefer de buraya kopar gerek.
Kamber şapkanı verdiydim ya oğlum, niye takmadın kurban olduğum kulağa.
Getirmedi ki.
Getirdi yalan çocuk.
Getirip de giymedin ya lan.
Getirdi kafasındakini götürdü.
Lan bir giymedin ama Kamber.
<laughs>
Ben.
Vallahi öyle olduğuna bakma arkadaşlar. Bir kırcı yağdı tolu gibi böyle. Kar şeysinde. Ondan sonra Kamber pek sevindiydi ama maalesef o da kar yağacaktı, sevindiydi ama.
Niye sevinim de. Hocam ama yağmaz.
Hı?
Kumas yapıyor yağmaz.
Aman. Ama şunun kumesinden bir kurtulalım. Aynı ev gibi yaptınız oğlum. Böyle kumes mi olurmuş Kamber?
Ya yapar. Niye nereye seviyor?
Vallahi aynı ev gibi oldu oğlum. Benim bildiğim kumes küçücük bir şey olur.
İyi olsun. Rahat olsunlar diye bak.
Hmm.
Patır patır olsunlar içinde.
Vallahi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomu da Kemal'la açım diye başladım. Ee, baş, başlangıç.
Nereye çekiyorsun? Buraya çekiyorsun evet.
Yok gayet de sen iyi çek.
Ben de oraya çekiyorum sanıyorum.
Sen, sen susar mısın? Video çekmediğinden unutmuşsun.
Ha, olabilir.
Allah Allah.
İçini göster, içine gir de. Camımıza bir bak içeride. Cam niye koyduk? Kuşlar iyi uçsun içeride, gönüllerini görsünler diye.
Aydınlık olsun değil mi?
Ee, yani güneş güneş.
Abla var. Avamın tam boyunda kapı.
Vallahi iyi olmuş ha. Elinize sağlık bu arada.
Demek ki bak aramızda şu kadar mesafe var senin bir karış.
Daha, daha sen büyüyeceksin oğlum.
Bak benim kafam değiyor buraya.
Evet, çekil bakalım da bir çıkın.
Bak pencereyi görün orası açılmalı.
Gördüm annem, gördüm. Hı hı.
Açılmalı orası.
He he.
Bura kapalı.
Baban onu ta ne zaman söyledi bana.
Ne?
Pencere açılmalı diyor da ben de baban söyledi onu diyor.
Ne söyle?
Camla cam açılmalı anne diyor da Kamber.
Açılmadı da açılmasa da böyle.
Niye?
Şittik onu oraya da sabitleyecek hocam oraya.
Anca yazın oraya açan yazın.
Açmasan olur da zaten kapısını açtın ışıdır hava alır.
Evet canım.
Diyorum ya.
Daha çok mu?
İşte bu bura kalsın.
Vallahi hastalanırsınız yemin ederim.
Şurayı indirecek aşağı oraya kadar.
Acayip soğuk.
Ondan sonra tamam, çatı zamanına geliyor işte.
Daha dur ama.
Burası çatı şeysi.
Ya bu şeysi bitsin de çatısı nasıl olsa olur.
Çatı düzeni bu işte.
Hmm.
Şimdi oradan öyle meyilli gelecek de şu koşuya kadar, koşuya da sıfırlayacak. Ondan sonra ondan beş onlarını
Çatı bir bitse zaten.
Hı?
çakacak.
Çatı bitse geri kalanı kolay olur.
Niye oğlum, nasıl kolay olacak?
Çatısı bitse diyorum geri kalanı kolay olur.
Hı.
Ondan sonra diyeceğim bu sefer de içinin şeyleri yapılsa.
He.
Bir sürü iş var. Daha kapısı yapılacak.
Aynen.
Kapıya ne var kapı?
Ne mi var?
Ben ne yapacağım kapı?
Neyse siz çalışa durun.
Yapılacak.
Ben de e, akşam yemeğimizi hazırlaya durun. Menümüzde ne yapacak bir bakalım.
Yapılacak.
Sana kolay gelsin Kemal Usta.
Hadi sağ olasın.
Artık sen kanalından çıktık, çıkıştın. Artık Kemal Usta oldun. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Ne? Artık kanalda yok.
Aynen. Evet arkadaşlar, Kemal'la Gamber'in yanından geldim. Patates soydum arkadaşlar. Gamber istiyor. Öyle sade fırına süreceğim. Tuz, biber, yağ. Ondan sonra fırına süreceğim. E, mayonez, ketçap, bille seviyor çocuklar kızartma gibi. Aslında ben kızartmayı fazla yapmam arkadaşlar. Severler ama fazla kızartma yapmam. Ben hele patates kızartmasını da hiç sevmem. Sulusunu severim de. Evet arkadaşlar, vallahi bir patates soydum koca koca. Neredeyse hep içi çiğ çürük, hos almış. Şaşırdım yani. Şu derece. Dışı iyi, içinde hiçbir şey yok. Yani çürük içi. Dışına baktım yeşil türbe, içine girdim estağfurullah tövbe diller ya arkadaşlar, o hesap. Evet arkadaşlar, bu arada ana kızının hayatı olan kanalı Hümeyra'mıza devrettik. Şimdi Hümeyra ile Yusuf'un kanalı oldu.
Ablam nereye gitti?
Ben de Kemal dayımızın kanalını devraldım arkadaşlar. Bizimkinin e, kanalın adı da Kemal dayı ve e, ailesi oldu arkadaşlar. Ablan evine gitti oğlum.
Ne öreceğimiş? Geldi diye buraya.
Geldi, işi varmış, geri gitti.
Seçmiş ben.
Ondan sonra canım. Ben kendimize de ya arkadaşlar ıspanaklı pilav yapacağım. Yanında sarımsaklı yoğurt, turşuyla. Ben niyetliyim arkadaşlar. İnşallah sizlerde de var mı niyetli olan bilmiyorum. Allah'ım kabul etsin. Niyetli olanlar da varsa. Bugün üç ayların başıydı. Akşam Regaib kandiliydi. Onun için tuttum dün arkadaşlar. Bugün de üç ayların başının için tutuyorum. Bugün bugün bir oldu. Yarın da tutacağım. Pazarda tutacağım. Pazartesi son. Çok sevabı varmış. Allah herkese tutturmak nasip etsin. Tutmayı nasip etsin. Sen ne yaptın Enes? Camiye mi gittim diyordun. Talha'yla. Ne mi?
Hmm.
Hmm, değil annem, konuş. Dilini yuttum.
Üşüdüm arkadaşlar. Acayip soğuk var. Öyle havanın şey olduğuna bakma. Bunlar da durdular durdular. İyi iyi günlerde şimdi kümes yakasılar tuttu. Bir, biraz şey atıştırdık ha Enes ya sen evdeyken hırcı atıştırdı hani kar şeklinde. Öyle gelse beyazlatırdı ortalığı. İşte kar yağmadığından herkes hasta arkadaşlar. Mikroplar çoğaldı, hastalıklar çoğaldı. Ön atlatıyor. Yarın tekrar hastalanıyor. Neyse arkadaşlar ben sizi bu şeyle sıkmak istemiyorum. İlerleyen zamanda tekrar görüşürüz canlarım. Evet arkadaşlar, soğanımı kavurdum. Üç baş soğan doğradım arkadaşlar. Şimdi de şöyle bilmeyen arkadaşlarımız varsa arkadaşlar daha pratik gösterelim Enes. Bak yıkadık. Dün doğramıştı Hümeyra. Öylece duruyor. Şimdi hazır arkadaşlar. Ben bunu atacağım yağın içine.
Ne o?
He?
Ne o?
Bu ıspanak. Anneannem bunu biraz önce arkadaşlar Kezban teyzemizle konuştum da şey diyor. Soğuk almaz mı Sevil diyor. Onu soğuk alır sanıyormuş. Şunu şöyle atım arkadaşlar erisin. Hem de buzlu olduğu için. Hı. Ondan sonra şöyle şunları da alın buraya koyun arkadaşlar. Hı. Şöyle verelim de. Ha? Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi bu bir anne ölsün, kavrulsun birazcık. Ondan sonra acaba bu kavrula dursun Enes. Şuraya koyalım bunu. Kapağını da örtelim. Ezanımız da yaklaştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben patates doğra dedim ya. Şöyle göstereyim. Borcamla da alın.
Anne.
Annem.
Bir şey diyeceğim sana.
Söyle. <laughs> Evet arkadaşlar Enes'e bir tane verdim. O da sizi rahatsız etmek için, etmemek için tek bir durdurdu. Vallahi gelmeden gitti arkadaşlar. Severlerse böyle yaparım ya. Fırına sürerim. Şeyde niye oluyor? E, pakırda kızartıyor ya sabah kahvaltısına falan. Şöyle yağsını da üstüne gezdireyim. Bu tarafa geç istersen oğlum. Yani güzel al şeydi. Yufkamı da ısıtıyorum arkadaşlar. O da buzdolaptaydı. Şöyle. Hı.
Bunu da ıslattım.
Bunun içindeki ne yani?
Ne anne? Yufka diyorum ama ekmek. Ekmeğin içine dürüm dürüm ye Gamber Enes, tamam mı?
Evet, tamam.
Acıktın herhalde.
Hmm.
Gerçi ben karnımı doyurdum da Enes. İki gündür beni kandırıyor arkadaşlar. Okula gidiyor. Tamam anne oruç tutacağım diyor. Ondan sonra yok. Sobamızı da yaktım arkadaşlar. Sobamızın üstüne de çayımı da koydum.
Ben şey yapacaktım da. Hmm, şeyi hazırlattıracaktım. Hasan Gamber abinin orada.
Ne anne?
Çiğ köfteyi.
He.
Ondan sonra onu da çantama koyacaktım.
Aman.
Ondan sonra getireceğim, oruç tutacağım da tutamadım ki.
Niye tutamadın anne?
Ne bileyim.
Bunu da buraya koyayım arkadaşlar. Evet, bunu fırınıma girip koyayım, soğumasın fırınımı. Kaba görükmesin diye arkadaşlar şeyin üstünde. Şimdi ondan koyarsam pilav koyamam. O yüzden de getir göster Enes. Annem görüyor musun? Hiçbir şey olmadı. Aynı duruyor ıspanağımız. Hı? Oldu o zaman arkadaşlar. Ben e, pilavın bulgurumu da ayarlayayım. Bulgurumu da salım. Piştikten sonra tekrar görüşelim.
Görüşmek üzere.
Bu ne ya?
Onu da patates kızarttım hayatım.
Aa.
Fırında patates.
Ben de hiç sevmem.
Sevmem mi?
Yoruldum ya. Onların ağrı.
Da.
Oo. Omuzlarım ne kalkmıyor vallahi acayip ağrıdı.
Ya bugün de acayip soğuk vardı arkadaşlar. Bu soğukta çalıştılar vallahi.
Ama bitirdik.
Bitirdin de sen de bittin soğukta.
Sen ya kar yağarsa ne yapacaksın?
Kar yağarsa ne yapacağız?
Hı?
Ne olacak, öyle duracak.
Yoktu.
Ama böyle yağar gibiler.
Ya kar yağarsa yani kar yağmadan orayı bitiririm diye uğraştım yani.
Evet arkadaşlar, ıspanaklı pilavım da pişti, hazır. Hümeyra gibi bekliyor. Bu arada ezanımız da okundu arkadaşlar.
Bugün de beş on beş on geçsinler de. Yarın da oranın örtümünü yapayım. beş onları da gitmez herhalde. yirmi üç. Anca yeter beş onlar.
Şeyler var ya.
Neler?
Orada e, şu şeyimizden çıkanlar vardı ya.
Onlardan dört tanesi çıkıyor zaten. Dört tane çıkarıyorum ondan.
Hı.
Dört tane e, şey yapacağım. Keseceğim oraya göre. Ortadan ortaya iki tane ayıracağım. İkişer tane olacak. Dört tane oluyor he.
Hı. İyi canım, bir sürü oluyormuş. Daha hiç kümes gibi değil ki oğlum.
E,
Kocaman ev yaptım.
bir topta şey, ya içinde kuşlar uçursun diye yaptım. Sen böyle kumes gibi engilip de mi gireceksin?
Hı.
Hani mesela çatının içine giriyorsun. Engiliyorsun orada. Kafan ağrıyor.
Yine de kümes daha şey diye ben de.
Hayvanlara bile. Hı?
Kümes şey çatı sıcak olur diye. O kadar yuva. Bura büyük ya.
Çatı mı sıcak olur? Yok asıl burası içince nasıl sıcak olur?
Vallahi dulgalaymış vallahi.
Kendi yaptı arkadaşlar.
Yo onun için değil. Orayı da ben kendim yaptım.
İyi esas vallahi iyi olurmuş orada.
Dulgalarmış orayı.
Aklıma neler neler geliyor, neler neler. Katık ev geliyor, ne ne geliyor.
Yani yo oraya katkı yap ya.
<laughs> Vallahi. Vallahi acayip olur koyacağım.
Vallahi.
Vallahi. Ablam bile aradı mı? Geliyorlar mıymış? Bunlar gelemiyor da.
Yarın güvenlikleri öldü mü? Ölüm ne derse burayı kümes yapacağız.
He.
Burada kadar culuk, ondan sonra gaz, ördek.
Güvencileri vereceğini zannetmem ya. Ama ördek hele hiç beslemem.
Ördek sokmam canım. Yine bir çut olacak. Koy ördek.
Yo sen susana, sen her şeye karışma. Kumesi yapıyorsun.
Koy ördeği ya. Koy ördeği ya.
Niye ne diyeceksin koyuyor diye.
Öyle dursunlar. Ben Hüseyin gibi ben severim ördeği.
Aman.
Ötüşüne bakmak.
Aman. Yok. Neyse hadi götürelim bunları.
İki tane. İki tane yaban olsa yeter.
Kamera orada koşacağım.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, helalleştim, öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele, mail oldum gonca gule, hacım şanım ince bele.
Oğlum çörek var ya aşağıda.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Yemeğimizi hazırladık. Yusuf Can'la Hümeyra Can da geldiler. Vallahi ezan geçeli kaç dakika olmuş ki? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş dakika olmuş ezan geçeli.
Bir saat oldu. Desem yirmi beş dakika fazla.
Vallahi bak. Nasıl olmuş patates kızarttım bir bakın.
Hı.
Hümeyra Gamber'in belleyip batıyordu. Enes.
Şunu kapadım bari.
Bu da kızmış oğlum. Bundan mı kızı döndü?
Şey, şeye koydum ya, mikroya koydum ya Yusuf.
Nasıl iyi olmuş yumuşamış.
Buzudu la. Ne istiyorsun Hümeyra sen?
Ay. Ben yiyecek şeylere bakıyorum valla.
Neyse değil mi?
He.
Sanki orucu tutan benimdi.
Şey, yo yoğurt oradan mı?
Niye yoruldun ya?
He he işte işte Yusuf baban yanında oğlum büyür.
Ah. Ne diyeceğim?
Yemeğe dökeceğim. Abi.
Yusuf'un yanına da dök de. Hepimize dök yani daha doğrusu. Biz severiz yoğurtluyu. Hı?
Aha bir tane sarımsak.
Yusuf şey Gamber de yoğurtluyu sever arkadaşlar. Sade sarımsaklı. Hı.
Aynen şey getirdim. Bir öyle ketçap.
Ne istiyorsun?
Ketçap.
Ketçap mayonez mi?
Ketçap.
Açılacaktır bunlar.
Oldu o zaman arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Destek vermeyen, abone olmayan Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Sen niye demiyorsun?